Ahmet Bey diyor ki İsmail Kartal zamanı sadece iki takım vardı diyor sahnede diyor. Ama bu sezon diyor Göztepe, Samsunspor, Trabzonspor da diyor iddialı. Onun için diyor Tedesco'nun ve Fenerbahçe'nin aldığı puanlar önemli diyor.
Ya bu bakış açısına katılırım elbette. Hiç tartışmam bunu. Söylediğiniz önemli. Ama sonuçta bir yarış var. O zaman iki takım yarışınız var. Burada tek takım var. Bu iki takım olduğu için de o zaman İsmail Kartal'ın sezonu tarihi sezon oldu. 99 puan topladı. Öyle değil mi?
Ama sonuca bakılıyor tabii.
Bu kadar basit yani. Futbol sonucu oyunu zaten.
Aykut Bey demiş ki Tedesco Avrupa kupalarından elensin. Sonrasında iki maç kaybetsin. Bakalım manşetler nasıl olacak?
Hemen değişir.
Kimler kimler geldi, kimler geçti hayatımdan şarkısını bilir misiniz diyor.
Hemen geçti. Nasıl bilmem. Çok iyi bilirim. Ajda Pekkan'ın en güzel şarkılarından bir tanesidir değil mi? Kimler geldi, kimler geçti.
İrfan Bey de diyor ki Türk futbolu sükunet ve sessizliğe futbol konuşulmasına hasret kalmıştı diyor. Herhalde Fenerbahçe şu an bunu yapıyor demek istedi herhalde İrfan Bey.
Evet, bunu yapıyor diyebiliriz yani. Gerginin bir hayli düşük seviyede gittiğini konuşabiliriz.
Hı hı.
Fenerbahçe üzerinden söylüyorum. Yoksa Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Federasyon falan bir ara odağında gerginlik var.
Federasyon odağında var.
Klasik yani.
Milliyet'teki habere geçelim. İşte aranan gol makinesi diyor Milliyet gazetesi. Kimmiş o aranan gol makinesi? Talisca'ymış. Anderson Talisca son dönemdeki müthiş performansı ve birbirinden kaliteli golleriyle Fenerbahçe'yi hedeflerine taşıyor. Yeni sezona tutuk başlasa da takıma katkısını her geçen hafta artıran Brezilyalı yıldız bu sezon rakip ağlara şimdiden 13 gol göndererek yeteneklerini gözler önüne serdi diyor Milliyet gazetesi, aranan gol makinesi.
Şimdi Talisca ben şöyle bir baktım, eksik de olabilir tabii. Oynadığı maçlarda sonradan girdikleriyle ön başlayıp erken kenara geldi ya da tamamını tamamladı, tamamını tamamladım, maç sayısı az ama da ortalaması 4,5-5 civarı kendi tipinde kaleye şut atıp gol araması. Kendi tipinde kastım.
Gol beklentisi diyelim yani.
Ya ben gol beklentisini söylemiyorum.
Hay.
Şut arama var ya, onun böyle çaprazdan son attığı golün benzeri.
Uzaktan şut sol ayakla.
Vuruyor, arıyor, sürekli arıyor. Bazı maçlarda kalenin üstünden gidiyor, bazı maçlarda kıl payı gidiyor. İşte ama son maçta mükemmel bir gol attı. Tam istediği gibiydi. Bu çok önemli aslında. Bu atamadıkça, kaçırdıkça moraliniz bozulur. Öyle değil. Bu oyuncu sürekli arıyor. Ben bunu daha önce de yapıyordum. Benim işim bu. Kendimi geliştireceğim. Bu o mantık var burada.
O açıdan bakınca Talisca'nın çok örnek bir tarafı var.
Peki şimdi sizin attığınız başlık hani aranan gol makinesi tabii ki bu performanstan dolayı ama dündü galiba sevgili Ömer abinin yazısında. Talisca hani sezonun sonuna kadar ya Duran'dan verim alamadım, Nesyri'den verim alamadım, santrafor transferi yaptım yapamadım, en uça attım Talisca'yı deyip o makine hüviyetini sürdürebilir mi?
Tabii bu bir soru işareti, bilemeyiz. Talisca'yı hangi... Senle konuşmuştuk ya telefonda akşam. Santrofor oynatmıştı. Ya.
Bu da şu anda Talisca'nın Süper Lig'deki istatistikleri: 16 maç, 11 tanesinde 11 oynamış. Gol beklentisi 8.38, 8 gol 1 asist.
Pazartesi günü oynadığı, yer aldığı formasyon bence ona en uygun formasyondu.
Duran'ın arkası.
Evet. Ve Asensio'nun da kanat oynadığı. Asensio'nun ortaya geldiği anda sorun oluyor. İki benzer oyuncu. Benzer oyuncudan kastım savunmaya destek konusunda biraz yavaş kalan.
Ama o zaman da 60 dakikalık bir şov çıkıyor ortaya hemen hemen.
Evet doğru söylüyorsun da maç 90 dakika, 60 dakika şov yaparsın, gol atamazsın, kalan 30 dakikada rakibini atar bırakırsan.
Yani hani her maçı, yani Talisca ve Asensio'nun birlikte oynadığı her maçı Konyaspor maçı gibi çok erken
Örneklerini de gördük. Çözmesi mümkün değil.
çözemeyebilirsin. Çünkü dün yine Ömer abiye atıfta bulunacağım. Talisca ve Asensio birlikte geçirdikleri her dakikada oyunun ikinci devresinde tempo biraz daha aşağı inmeye başladı çünkü normal olarak.
Fenerbahçe'nin bazı ihtiyaçları var. Benim gözlemlerim. Birincisi ana ihtiyacı, temel ihtiyacı. Hep söylüyorum. Hızlı oyun, hızlı oyun, hızlı oyun. Ne gol attı be dediğimiz en az 6-7 tane golü var Fenerbahçe'nin. Takım oyunu, hızlı çıkış. Tamamıyla bahsettiğim hızlı oyunla ilgili.
Bu ihtiyaçla mı yoksa biraz daha pratikle mi alakalı?
İhtiyaç da o pratiği yaptınız. Artık uygulamadasınız.
Ya hani oyuncu tiplemesi farklılaşması gerekiyor diyorsun.
Tabii
Mesela
Oğuz Aydın'ı daha çok kullanabilirsin gibi.
ben transfere değineceksin sandım.
Ha, transfere değinerek söylüyorsun.
Ha.
Transfere değiniyorsan burada nerede senin sol taraf olabilir, sol bek olabilir. Hep söylüyoruz da orada bir Kostić gibi bir oyuncuya ihtiyacınız var.
Arayış.
Hı hı. Bence ne yeni yeni kendini geliştiren Levent Mercan ne de Archie Brown bunun karşılığını veremedi.
O zaman haberi de verelim. Sen açtın kapıyı. Brown'dan kötü haber. 2 ay oynayamayacak. Konyaspor maçında sakatlandı İngiliz futbolcu. Semedo geçen hafta Başakşehir maçında sakatlanmıştı. Brown ise Konya maçında kenara gelmek zorunda kalmıştı. İngiliz oyuncunun sağ ayak baş parmağında eklem yaralanması tespit edilmiş. Başarılı sol bekin 2 ay sahalardan uzak kalması bekleniyor. Bayağı bir maç kaçıracak tabii. Yani bu noktada İki beki de, yani sezon başındaki iki ideal beki diyelim, şu an sakat.
Tedesco'nun <clears throat> ara transfer taleplerindeki 2-3 bölgeden bir tanesiydi sol bek.
Sol bek.
Ama hani bir sıralama yapınca sol bekte başlamıyordu. Şimdi bence ya da şey diyeyim, kanaatimce <laughs> öyle diyeyim, kanaatimce bugün bir transfer toplantısı yapsalar ya da yarın yapsalar birinci sıraya bir sol bek oyuncusu istiyorum diye yazacaktır. Birinci sıraya bir sol bek istiyorum diyecektir. Çünkü 2 ay yok. 2 ay olmayan bu oyuncuyu ya Levent ne kadar iyi oynadı, gelecek hafta Levent oynamalı dediğimiz zamanda dahi, herkesin dediği zamanda dahi gördük ki Tedesco Archie Brown'la başlıyordu. En basit örneği Norveç dönüşü düşün.
Şimdi
Senle konuştuk. Ya böyle iyi bir Levent varken Archie'yle başladı.
Archie var. Şimdi bir de şu var. Yani bir sol bek transferi olana kadarki süreçte Levent belki şu anda ilk tercih olarak gözükse de Jadon'ı sola kaydırıp Çağlar'ı belki kullanacak.
Oraya kaydıracak. Tabii oraya kaydır.
Yiğit Efe ya da işte orada
Oraya kaydır. Büyük ihtimalle öyle bir şey olacak.
öyle bir süreç olacak.
Biz seninle sürekli şeyi çağırdık. Bakarsın gider çağır getirirler Kostic'i. <laughs> Yani oraya Kostić tipi bir oyuncuya ihtiyacı var. Şu anda görünen o.
Ya tabii Tedesco'nun istediği bek tiplemesini bilmiyoruz.
Elbette. Ona
Hani yani dengeli dengeli bir bek mi istiyor?
biz
Sürekli ortaya yağdıran bir bek mi istiyor? Çizgiye insin ama yeri geldiğinde geriye dönsün mü istiyor? Yani bilmiyoruz.
şimdi ne istediğinden daha çok şu ana kadarki oynanan oyunda eldeki iki kanat bekinin ne verdiğine bakacaktır.
Mesela Levent isabetli orta veriyor.
Bravo. İsabetli orta veriyor. Ama Levent'ten bir şeyi tam yapmadığını hissediyor ki banko başlatmıyor. Bilmiyoruz onun ne oldu. Bir şey eksik yapıyor Levent onun gözünde. Bir şey eksik. Katımı eksik yapıyorsunuz. Senin dediğin gibi sıfır çizgiye inmekte mi eksik yapıyorsun? Şut atmayı mı eksik yapıyorsun? Çünkü Archie ona göre daha fazla şut çekiyor. Bilmiyoruz tabii. O nedenle senin dediğin doğru. Onun kendi bir çizdiği portre var. Onu isteyecektir. Ama birinci sıraya bence sol bek transferi.
Celal Bey diyor ki Fenerbahçe'nin sol beki zaten var. Jadon diyor. Asıl gereken sol stoper diyor. Ya Jadon da bek performansı yani tam stoperde de hani şey de yani bek performansında da wow dedirtmedi. İyi oynadı, kötü oynamadı ama hep aşama kaydederek gitmişti zaten. Yani sanki stoper de bence biraz daha iyi gibi geliyor bana.
Valla
Yani Jadon da orta kalitesi yüksek bir oyuncu değil yani.
ben Jadon'a bu sezonun başından bugüne kadarki tüm maçları üzerinden hemen hemen hepsinde de oynadı. Bir iki eksiği var.
Benim vereceğim puan 10 üzerinden 6.
Stoper Jadon'a mı?
Her koşulda solda da oynasa bu sezonun şu ana kadarki Jadon'la benim vereceğim puan 10 üzerinden 6.
Ha.
Yani vasat, yukarı çıkmış bir Jadon'ımız yok. Bu kadar net yani. O nedenle Jadon'ın yerine bir stoper, onu sola çekmekten önce hem stoper hem şey transferi beni şaşırtmaz. Sol bek transferi.
Sol bek transferi diyorsun. Peki. Burak'ın haberini verdik. Mert'e geçelim, bir diğer beke. Mert yeniden kendini buldu. 12. maddemiz. Mert Müldür. Çabuk topladı bence. Yani Çaykur Rizespor maçı hani takımla koordinasyonu, ilişkisi
Şimdi sana bir görüntüyü hatırlatacağım sana.
iyi değildi.
Pazartesi günü maç 2-0 oldu. Mert golü attı.
Evet.
Sonra sol çizgiye kadar geldi.
Bütün takım sevindi yanında.
Acayip bir sevinç oldu orada.
Evet.
Oyuncuya yönelik.
Mert'e yönelik. Hepsi mutlu oldu yani.
Kafasına esprili vurdular, ittiler ki. Yani yaptığın iş süper falan oyuncuya. Bu şu. Oyuncunun da takım içinde arkadaşlarıyla yaptığı konuşmalarda, verdiği mesajlarda ya ben hani çok istiyorum ama olmuyor, gol atacağım, yapmam lazım, döneceğim, dönmem gerekiyor falan türünden antrenman performansları hepsini görüyorlardır oyuncular. Bu onun karşısında bak işte dediğin olduğu durumudur bu. Şuradan alkış göndermek lazım Mert'e. Demek ki kendini sürekli, bak kendini sürekli hazır olmaya yöneltmiş. Eleştirilen maç yok mu? Var.
Çaykur Rizespor maçı.
Çok net yani.
Ama orada bir arası vardı işte.
Çok net. Şimdi bir kere içi rahat. Niye rahat? Semedo yok. Semedo yokken
Ya içi rahat demeyelim de.
ay şundan rahat.
Hani
Benim iş rahatlığım şu. Semedo yokken geldin oynadın, iyi oynadın, gol attın, orayı doldurabileceksin. Oyuncu bu anlamda bir güven tekrar, özgüveni tekrar kazandı. Hoca da bu eli rahatladı hocanın da. Yoksa alternatif mi yok? Var. Çok rahat. Oğuz'u orada oynatabilirsin. Bunu hatırlıyoruz geçen sezondan. Mourinho yapmıştı yani. Ve iyi de sonuç vermişti Oğuz orada. Yani alternatifin yok diye bir şey de yok yani.
ama bence Tedesco Mourinho'ya göre daha pozisyon takıntısı olan bir teknik adam. Bunu eleştirmek anlamında söylemiyorum. Yani bir oyuncu sağ bekse sağ bek.
Pozisyon
Oğuz. Onun için Oğuz öncelikle sağ ya da sol kanat.
işte Levent'i iki tarafta oynattığı için doğru söylüyorsun.
İşte Levent mesela.
Oyuncunun pozisyonu, sistem pozisyonu değil. Oyuncu pozisyonunda haklısın. Bir adam bekse bektir. Orada ama bazen zorunluluklar sizi başka noktaya getirebilir yani. Gün gelir Levent Mercan'ı 6 numarada görebiliriz.
Ya bazen de Pep gibi keyfiyen oyuncuların Yerlerini değiştirip artık iyice
<laughs> İşi çığırından çıkarırsın.
tabii canım yani pozisyonunu değiştirip daha verim de almadığı oyuncu var mıdır Pep'in pozisyon değiştirip? Yok bence. Yani birçok oyuncuyu birçok pozisyonda kullanıp hep verim alıyor adam.
İşte bu bir elindeki kadronun genişliğiyle zorunluluktan yapınca aslında mesela Ümit Özat çok iyi bir örnektir bizim ülkemizde yani.
O da enteresan yani. Hı hı. Peki.